Mutlak değerin üçüncü videosundayız. Hocam ne yapıyorsun? Bu kadar çok video, bu kadar çok soru, derdin ne senin? Arkadaşlar son yıllarda Ö S Y M her yıl bir tane mutlak değerden soru sormakla kalmıyor. Bak banko mutlak değerin her yıl sorusu var. Bir de sınavdaki eleyici soru mutlak değerden geliyor. E bizim sloganımız neydi? Sıfırdan zirveye. Her türlü soru tipini çözecek miyiz? Kesinlikle çözeceğiz. Anlaşılır mı? Anlaşılır. O yüzden mutlak değer konu başlığını da önemsiyoruz. Uzatmıyoruz. Sizin için ne lazımsa hepsini eksiksiz vermeye çalışıyoruz. Yani bizim videolarda şunu göremezsiniz. Eksik bilgi göremezsin. Fazla bilgi onu da göremezsin. Ö S Y M'nin tarzı onu tam görürsün. Şimdi on dokuzuncu sorudayız. X çarpı Y çarpı Z sıfırdan küçük. Mutlak değer X de Z'den küçük olduğuna göre. Aslında bu yani temel kavramlarda da sorulabilir. Basit eşitsizlikte de sorulabilir. Buradaki tek mutlak değer ifadesi olduğu için biz bu soruyu mutlak değerde çözüyoruz. Çünkü konular birbiriyle zincir gibi bağlanabiliyor. Ya da bir sorunun içinde birden fazla konudan bilgi bulunabilir. Es geçmiyoruz. Şimdi ben şunu söylüyorum, bu mutlak değer x'in z'den küçük olması demek. Burası daima pozitif olduğu için z dediğin sayı sıfırdan nedir? Büyük. Sıfırdan büyükse pozitif. Şimdi yukarıda vermiş, demiş ki x çarpı y çarpı z de sıfırdan küçükmüş. Hemen şöyle ikili bloklar halinde düzenliyorum. Hemen şuraya bakıyorum. Diyorum ki z artı olduğuna göre bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. İki kutunun çarpımı sıfırdan küçükse biri artıysa diğeri de kimdir? Eksidir. Yani bizim burada söyleyebileceklerimiz x çarpı y'nin sıfırdan küçük olması, z'nin sıfırdan küçük olmasının ötesinde, özür, z'nin sıfırdan büyük olmasının ötesinde değil. Sadece bir de şurada şunu söyleyebilirsiniz. X ile y nasıl işaretli? Farklı işaretli. O halde biri artıysa diğeri eksidir, biri eksi ise diğeri artıdır. Bir kere x ile y'nin çarpımı bana demiş ki sıfırdan küçük. Evet, ben de öyle söyledim. Bu her zaman, bu daima doğrudur. Zaten bana bunu sormuş. Y'nin z'den küçük veya büyük olduğunu bilemem. Çünkü x ile y'nin işaretini daha bilmiyorum. Ha mutlak değer x falan filan demiş de yani bana şunu sorsa derim tamam, x sayısı z'den küçüktür. Bunu söyleyebilirim. Ama ben x pozitif mi negatif mi, y ile arasındaki ilişkine, ben bunların hiçbiriyle ilgili yorum yapamam. Y çarpı z demiş. E bununla ilgili de yorum yapamam. Daima diyemem. Dolayısıyla bir tek yalnız bir. Bak gene yazıyorum. Hangisiydi? Yalnız.
Bu yanlış mı şimdi? Bu mu doğru? Öğrencinin biri yazmış videoda, diyor ki yorumlara ya da bana atmıştı hatırlamıyorum. Hocam diyor siz diyor soruyorsunuz soruyorsunuz habire yalnız yazıyorsunuz. Orası yalnız olacak diyor. Yalnız bırak diyor. Birisi acı çeksin diyor. Evet, doğru cevap neymiş? Yalnız bir. yirminci sorudayız. Aslında bunun provasını yaptık bir önceki videoda. Bak bunun provasını yaptık. Sayı doğrusu üzerinde birbirinden farklı x ve y sayıları üç sayısına eşit uzaklıkta. Yani x eksi üç eşittir y eksi üç. Bunun anlamı ne? Bak bunun anlamı ne? Söyleyeyim sana. X sayısının üç noktasına olan uzaklığı. Bunun anlamı ne? Bu da y sayısının üç noktasına olan uzaklığı. E bunlar birbirine eşitse ben dedim ki mutlak değer x eksi üç mutlak değer y eksi üçe eşittir. Şimdi ben böyle tane tane anlatıyorum ya, bunun zor soru olduğunu zannedenler var. Bir de ya hocam zor değilmiş sen hep kolay çözüyorsun diyenler var. Yine söylüyorum. Soru sonuna kadar gerçek bir soru. Soru kimine zor kimine kolay ama biz onu ne yapıyoruz? Basitleştirip anlaşılabilir hale dönüştürüyoruz. Devam ediyorum. Şimdi bu okuduğum yerden bak burası birinci paragrafsa bu birinci paragraftan çıkan sonuç bu. Matematik öyle bir şey işte. Okursun okursun bir tane eşitlik verir biter. X sayısının sıfır sayısına olan uzaklığı da bir. O zaman onu da şöyle yapalım bak. X sayısının sıfır sayısına olan uzaklığı bir. E buradan x'ten sıfır çıkınca x kaldı. Mutlak değer x eşittir bire. Mutlak değer x eşittir bir ise x eşittir bir veya x eşittir eksi bir. Düzgün yaz. Yaz. Heh. Şimdi ben bunları deniyorum. Diyorum ki nerede yapalım? Burada yapalım. Bir şey olmaz. X eşittir bir için. Bak x eşittir bir için. X gördüğüm yere bir yazarsam bir eksi üçten mutlak değer eksi iki gelir. Değil mi? Bak bir eksi üç eşittir y eksi üçe. bir eksi üçten mutlak değer eksi iki gelir. Eksi iki dışarı iki olarak çıkar. O zaman mutlak değer y eksi üç ikiye eşitmiş. Şimdi y eksi üç ikiye eşitse iki tane durum var. Biri y eksi üçün iki olduğu durum. Ötekisi de y eksi üçün eksi iki olduğu durumdur. Eksi üçü bu tarafa atarsam y buradan kaç gelir? beş. Eksi üçü buraya atarsam y buradan bir gelir.
O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Tahtayı da bayağı doldurmuşuz ama nerede söyleyeceğiz? Şurada söyleyelim, bir şey olmaz. Hatta şu soruyu şöyle kısaltalım, buradan gidelim. Biz x'e bir verdiğimizde y hangi değerleri alıyor? Birinde bir, x'e bir verdiğimizde diğerinde de beş değerini alıyor. Hadi gelin bir de x'e hangi değer vereceğiz? X'in değerlerinden biri de eksi bir. X'in eksi bir olduğu durumlar. Şurada söyleyelim. Aha, bu altı da böyle açalım. Hı. Diyorum ki x eşittir eksi bir için. Nerede yazıyoruz? Burada. bir eksi bir eksi üç. Eksi bir eksi üç eşittir kime? Mutlak değer y eksi üçe. Mutlak değer eksi dört eşittir y eksi üçe. Hemen söylüyorum. Mutlak değer y eksi üç buradan kime eşittir? dörde. Eğer mutlak değer y eksi üç dört ise iki durum var. Bir y eksi üçün dört olduğu, bir de y eksi üçün eksi dört olduğu. Y buradan eksi üç gidince eksi bir çıkar. Eksi üç bu tarafa gidince de y yedi çıkar. O zaman şunu söyleyebilir misiniz? Söyleyebilirsiniz. X eksi bir olduğunda y yedi çıkabilir. X eksi bir olduğunda y bir de kaç çıkabilir? Eksi bir çıkabilir. Bana diyor ki x çarpı y çarpımı en çok kaçtır? Buraya baktığımda x çarpı y ne çıkar? bir çıkar. Buraya baktığımda x çarpı y beş. Buraya baktığımda x çarpı y eksi yedi. Buraya baktığımda x çarpı y bir. Bunlar içerisinden hangisi büyük? beş büyük. O halde en çok kaçtır? beştir. Bakın arkadaşlar, efsane bir soru. Önce bize dedi ki x'in üçe y'nin üçe uzaklığı eşit. O zaman mutlak değer x eksi üç mutlak değer y eksi üçe eşit. Tamam. Sonra bize ne dedi? Sonra bize dedi ki x eşittir sıfır noktasına, x sayısının sıfır noktasına olan uzaklığı bir birim. X eksi sıfır bir, mutlak değer x eşittir bir. O zaman x bir bir çıkar, bir de x eşittir eksi bir çıkar. Ben ne yaptım? Önce x'e bir verdim, yerine yazdım, y değerlerini buldum. Sonra x'e eksi bir verdim, yerine yazdım, değerlerini buldum. Sonra baktım bir yazdığımda ve e, eksi bir yazdığımdaki değerleri yazdım, çarptım, en büyük değerim beş olduğunu buldum. Çıkar mı? Vallahi çıkar. Elemek istiyorlar artık mutlak değerden. Tam da sorusu. İsterseniz bakın şöyle şunları yazmasam tahta daha sakin olacak. Daha güzel göreceksiniz. Yapabilirim ama bence gerek yok. Anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi yirmi birinci sorudayız. A ve B gerçel sayıları için mutlak değer A kime eşit? beş artı A'ya. Bak hemen yazdım. Diyorum ki mutlak değer A eşittir beş artı A'ya.
Şimdi iki tane durum var. A sıfırdan büyük olduğunda bu aynen dışarı çıkar. A eşittir beş artı A. E hocam hiç sen şunu gördün mü? Bak A'lar birbirini götürdü. sıfır eşittir beş. Böyle bir denklem olamaz. Dolayısıyla A sıfırdan büyük de olamaz. E ne kalıyor geriye? A'nın sıfırdan küçük olduğu değer kalıyor. A sıfırdan küçük olduğunda eksi A olarak dışarı çıkar. beş artı A'ya eşit olur. Eksi A'yı bu tarafa, beşi bu tarafa attık. O zaman eksi beş eşittir iki A. A da buradan ne çıktı? Eksi beş bölü iki. A'nın değerini buldun. Güzel. Şimdi sırada B'nin değerini bulmaya bakalım. Mutlak değer B eşittir üç eksi B'ye. Şimdi B için de aynısını söylüyorum. Diyorum ki B sıfırdan büyük olsa bir de B sıfırdan küçük olsa. Sıfırdan büyük olsa bura aynen çıkar. B eşittir üç eksi B. Sıfırdan küçük olduğunda eksi B olarak çıkar. O da eşittir üç eksi B. Bak eksi B'ler birbirini götürdü. Sıfır eşittir üç. Hiç sen sıfırın üçe eşit olduğunu gördün mü? Bu gitti. Tamam. Eksi B'yi buraya attım. iki B eşittir üç. B buradan ne çıktı? üç bölü iki. E ben A'yı bulmuşum. Bak A'yı bulmuşum. A kim? Eksi beş bölü iki. B'yi bulmuşum. B de kim? üç bölü iki. E bana neyi sormuşsun aslan parçası? A artı B'yi sormuşsun. Eksi beş bölü iki ile üç bölü ikiyi topluyorum. Eksi beş, üç daha eksi iki. Eksi ikiyi de ikiye böldüm. Kaç etti? Eksi bir. Bak, bak. Tahtada üç tane sınav içerikli soru var. Tamam mı? Sınava yönelik soru var. Sınavda seni düşürecek soru var. Bu soruları tek tek incelemeni istiyorum. Çok önemli arkadaşlar. Şimdi bazen bir testi çözersin. Testte on altı tane soru vardır ya da on iki tane soru vardır. Diyelim on iki tane soru var. Sen on tanesini tak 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 çözdün birer dakikadan on dakika. Bazen de iki tane soru çözersin. O da on dakika. İşte dikkat et, zamanı iyi yönetmek için sınavda karşına çıkabilecek her şeyi görmen lazım. Anlaştık? Tahtayı siliyorum, kaldığım yerden devam ediyorum. Demin tahtayı doldurdum, <laughs> yer kalmadı. Fırçamızı da yedik yayın yönetmenimizden. Ondan sonra ben de ona inat olsun diye her tahtaya iki soru yapacağım. Çünkü önemli sorular. Biraz zorladık, bir tık zorladık, farkındayım. Ama dedim ya, bilmediğin, öğrenmediğin bir şey kalmayacak. Mesela nasıl? Hocam şunu bilirsin, tamam mı? A kare eksi B kare, bu sana her yerde lazım olur.
Kimdir bu? A eksi B ile A artı B'nin çarpımıdır. Tamam. Mesela sen A kare eksi dört dediğin zaman aslında bu dört kimin karesindir? ikinin. Bunu nasıl yazarsın? A eksi iki çarpı A artı iki. Mesela sen x kare eksi dokuz dediğinde dokuz kimin karesidir? üçün karesidir. Bu kimdir? X eksi üç çarpı x artı üçtür. İşte bana lazım olanı buldum. Kalemimi aldım. Bunu aslında sana dedim ki bu iki kare farkıdır. Çarpanlara ayırmada söylenir ama bu soruda bana lazım diye de oraya gitmeye gerek yok. Aha sana gerekli bilgi verildi. X kare eksi dokuz, x kare eksi dokuz üçün karesidir. X eksi üç çarpı x artı üçtür. Yani mutlak değer x eksi üç çarpı mutlak değer x artı üç eşittir mutlak değer üç eksi x'e. Güzel. Bir kere şunu biliyorum. Mutlak değer x eksi y eşittir y eksi x ise biz neyi görebiliriz? Mutlak değer x eksi üçün mutlak değer üç eksi x'e eşit olduğunu görürüz. O yüzden şuraya geçiyorum, soruyu alıyorum. Mutlak değer x eksi üç çarpı x artı üç eşittir mutlak değer x eksi üçe. Bakın size bir şey anlatacağım. Şimdi biz x eksi üçleri sadeleştirirsek burada bir kalır ya. İşte bu mutlak değer x eksi üçü sıfıra eşitlerim. Neden? Çünkü arkadaşım bu da bu denklemin bir köküdür. Dolayısıyla sadeleştiği için bu denklemi sağlar. Eşittir sıfır desen ne? Sonucu verir. Efendim o zaman x eksi üç eşittir sıfır. X buradan kaç çıktı? üç. Demek ki bu denklemi sağlayan x değerlerinden biri x eşittir üç. Peki sadeleşince mutlak değer x artı üç eşittir bir ya. O zaman ikinci bir mutlak değerli denklem çıktı. Kim oldu? X artı üç bir bire eşit. X artı üç bir de kime eşit? Eksi bire. üçü bu tarafa attık. X eşittir bir eksi üç yani eksi ikidir. üçü bu tarafa attık. X eşittir eksi bir eksi üçten x kaç çıktı? Eksi dört. O zaman alacağı değerler kimlerdir? Biri eksi dörttür. Efendime söyleyeyim biri eksi ikidir. Bir de üçtür. Soru ne demiş? Kökler toplamı. Hadi gel bunları bir toplayalım bakalım. Kaç etti? Eksi dört, eksi iki, artı üç. O da kaç çıkar? Eksi üç çıkar bu denklemin kökleri. Zor bir soru. Zorladık, farkındayız. Ama Her şey senin için. Hiçbir şeyi kaçırma. Bu videoları izleyince hedefimiz otuzda otuz. Kaçırırsın. Sana on lazımdır, sen on tane yaparsın. Onu geçersin, bunu geçersin. O da senin tercihin. Hangi neti istiyorsan bu videolarda bulursun. Şimdi şuraya geliyoruz. Mutlak değerin içindeki ifade ya pozitiftir ya negatiftir. Tamam. Şimdi eğer pozitif olursa üç küçük a eksi iki o da küçük eşit altı olur. Eğer negatif olursa biz onu eksiyle çarparız. üç küçük eksi a artı iki o da küçük eşittir altı. Bu kadar basit. Bakın ne dedik? Dedik ki bu mutlak değer a eksi iki pozitif olduğunda artıyla çarptım a eksi iki. Bu mutlak değer a eksi iki bunun içi eksi olduğunda eksiyle çarptım. Eksi a, eksi ile eksinin çarpımı da artıdır. Tamam. Şimdi eksi ikiyi eşitliğin diğer tarafına attık. Ne olarak geçti? Artı olarak geçti. Eksi ikiyi eşitliğin diğer tarafına attık. Artı iki olarak geçti. üç artı iki beş. Aha burası A. Aha burası sekiz. A'nın alacağı değerler burada kimdir? beşten büyük, sekizden küçük yazıyorum. altı, yedi, sekiz. Siz orada durun. Bir de buraya bakalım A'nın alacağı değerlere. Şimdi bu ikiyi bir sağa attık, bir sola attık. Tabii şöyle tersten söylemeyelim. Bir sola attık, bir sağa attık. üçten iki çıktı. Efendim eksi A küçük eşit altı eksi iki. Güzel. Eksi bir küçük eksi A o da küçük eşit dört. Şimdi ben her tarafı kimle çarpacağım? Eksiyle çarpacağım. Eksiyle çarpınca yer değiştirecek. Bak bu dörttür. Eksi dört olur. Bu eşitlik de beraberinde gelir. Bu eksi birdir. Eksiyle çarparsan artı bir olur. Eşitsizlik de beraberinde gider. Burası da A olur. Buradan baktığımızda A'nın aldığı değerler kim olur? Eksi dört olur. Doğru mu? Eksi üç olur. Eksi iki olur. Eksi bir olur. Bak varmış. sıfır olur. bir olmaz çünkü birden küçük olacak. Bana diyor ki A tam sayısının değerleri toplamı. Bunları topladım. altı, yedi daha kaç etti? on üç. sekiz daha kaç etti? on üç, sekiz daha yirmi bir. Bunları topluyorum. Eksi dört, eksi üç, eksi yedi. Eksi üç de burası eksi on etti. E yirmi birden eksi on toplayınca kaç etti? yirmi bir eksi on, o da on birdir. Bakın tahtayı doldurduk. Sileceğiz. İki tane sorumuz kaldı. Her şey sizin için.
Hazır mısın? Sana bir sürprizim var. Dedim ki arkadaşlara ödüllü soru bankası gönderelim. Ücretsiz. Dedim ki iki tane soru çok olur benim iki gözümün çiçeklerine. Biz bir tane soru soralım. O soruyu çözsünler, bilsinler, soru bankası gönderelim. Nasıl mı olacak? Şimdi bu yirmi dördüncü soruyu çözeceksin. Bu ödüllü soru. Bak tamam. Bu ödüllü soruyu. Önce bu soruyu çözeceksin. Tamam mı? Bu kaçıncı videomuzsa bu videonun altına yorum yapacaksın. Kontrol edeceğim. Evet, sonra Metin Şimşek d b et hotmail nokta com Instagram adresinden ne yapacaksın biliyor musun? Sorunun çözümü ve videoyu izlediğin kısmı güzel bir şekilde resmini çekip etiketleyeceksin. Soru bankasını kazan. Hadi bak, çekiliş yok, kura yok, patron çıldırdı, patron çıldırdı. Hediye edecek herkese soru bankası. Ama ben size güveniyorum. Kendi çözmediğiniz soruyu başkasına çözdürüp girerseniz onunla sınava helalinize haram katarsınız. Hiç gerek yok. Ödüllü soru bekliyorum çözümlerini. Şimdi yirmi beşinci sorudayız. Önemli bir soru. Hazır mıyız? Hazırız. Önemli gördüğüm yerinde altını çizerim. Sıfırdan ve birbirinden farklı X ve Y, X, Y ve Z gerçel sayıları için iki tane ifade vermiş. Bakın ikisi de aslında birbirinin aynısı. Şimdi şuraya bakıyorum. X eşittir Y veya X eşittir eksi Y demek bu. Gördün mü? Niye? Çünkü X bir Y'ye eşit olabilir. X bir de eksi Y'ye eşit olabilir. İkinci ifadeye de bakıyorum. İkinci ifadede diyorum ki X bir X artı Z'ye eşit olabilir ya da X eşittir eksi X artı Z'ye. Hazır mısın? Hazırım. Nasıl? Şöyle bir kere sıfırdan ve birbirinden farklı dediği için X Y'ye eşit olamaz. Burada operasyon tamamlandı. iki. X'ler birbirini götürüp Z eşittir sıfır olduğu zaman da yine sıfırdan farklı dediği için Z sıfırda olamaz. Ama ben bunu düzgün yazmış mıyım? Yazmışam. Burası da ne olmuş? Eksi, eksi Z. Heh, düzgün şimdi oldu. Hemen söylüyorum, eksi x'i bu tarafa attım. iki x eşittir eksi z'ye. Bunu da yazmışam. Dolayısıyla elimde iki tane veri kaldı. Biri x eşittir eksi y, diğeri iki x eşittir eksi z.
O zaman işim çok kolay. Nasıl arkadaşlar? Şöyle söylüyorum. X'i Z'ye bölmüş, sıfırdan küçükmüş. Gerçekten de bunu söyleyebilir misin? Aha söyleyeyim sana, bak buraya aldığım X gördüğüm yere ya da şöyle diyebilirsin. Z eşittir eksi iki x. X bölü Z demiş. Bak X bölü Z demiş. X bölü Z gördüğüm yere de eksi iki x'i yazdım. Bakalım gerçekten sıfırdan küçük mü? Şık, şık. Para sesi değil bu. Eksi bir bölü iki küçüktür sıfırdan. Doğru. Birincisi kesinlikle daima, her zaman, her koşulda doğru. Gelelim ikincisine. Şimdi x eksi y'ye eşitse, bakın tekrar söylüyorum. X eşittir eksi y ise x ile y farklı işaretli, farklı işaretli. E şimdi farklı işaretli iki sayının çarpımı sıfırdan küçük müdür? Evet, küçüktür. Bu da her zaman doğru. bir ve iki şu anda cepte. Gelelim x artı y sıfır mıymış? Bak çok kolay. Neydi? X eşittir eksi y. Hocam x eşittir. Güzel yaz. X eşittir eksi y. Şimdi bu eksiyi kaldırdık. Bu tarafa attık. X artı y. Burada hiçbir şey kalmadığı için sıfıra eşit. Dolayısıyla üçüncüsü de yine nedir? Doğrudur. Bu sorunun cevabı bir, iki ve üç. İşaretle gelsin. Harika bir soruydu. Ödüllü soru için de cevabı sizlerden merakla, sabırsızlıkla bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Biraz yorduk, biraz yoruldunuz ama unutmayın, yorulmadan, emek vermeden, zahmet çekmeden başaramazsın.